Bu öyle bir bağ ki ne mantıkla açıklanabilir ne de sıradan bir aşkla kıyaslanabilir. Bu bir ikiz ruh bağlantısı ve bu bağlantının belirtilerini görmezden gelmek neredeyse imkansızdır. Çünkü ikiz ruh senin yansımandır. Seninle aynı enerjiyi taşıyan, aynı yolculukta evrilen diğer yarındır. Ve eğer bu kişiyle karşılaştıysan artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bu videoda sana ikiz ruh bağlantısının 21 güçlü belirtisini anlatacağım. Hazırsan ruhunun derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk bakış sanki binlerce yıldır birbirinizi tanıyormuşsunuz gibi bir his yaratır. Tanımıyor olsan bile hatırlıyormuşsun gibi hissedersin. İkiz ruhun yanındayken enerji seviyen değişir. Daha hafif, daha dengeli, daha huzurlu hissedersin. Sanki evine dönmüşsün gibi. Onun varlığı seni kaynağa, evrene, ilahi olana daha çok yaklaştırır. Ruhun onun yanındayken daha aydınlık olur. Evren sana sinyaller gönderir. 11-11 gibi semboller daha çok görünmeye başlar. Her şey sanki şimdi olması gerektiği gibi olur. Yeni tanışmış olsan bile onunla başka bir yaşamdan tanıyormuşsun gibi gelir. Rüyalar, anılar, dejavular bu bağlantıyı destekler. Onunla birlikteyken başka hiçbir yerde hissetmediğin kadar huzurlu hissedersin. Sanki dünyanın gürültüsü susar, sadece kalbin konuşur. Kişilikleriniz farklı olabilir ama bu farklılıklar çatışma değil, uyum yaratır. Tıpkı yin ve yang gibi. Yüzeyde zıtlıklar olsa da içten içe aynı ruhun parçaları olduğunuzu bilirsiniz. Onun ne hissettiğini, ne düşündüğünü bir bakışta ya da kalbinle anlarsın. Fiziksel mesafeler bu bağı azaltmaz. Aynı anda aynı duyguyu hissetmek ya da benzer fiziksel belirtileri yaşamak çok yaygındır. Biriniz acı çekiyorsa diğeriniz de hisseder. Bu sevgi seni yüceltir. Diğer insanlara karşı daha anlayışlı ve merhametli hale gelirsin. Bu kişiyle sadece sevmeyi değil, hizmet etmeyi, yeni şeyler oluşturmayı ve fark yaratmayı da öğrenirsin. İkiz ruh seni seninle yüzleştirir. En derin yaralarını ortaya çıkarır ama iyileştirir de. Acılar şifaya dönüşür. Hayat kolay olmayabilir ama her zorlukta birbirinizin dayanağı olursunuz. Biriniz düşerken diğeri tutar. Onunla geçirdiğin her an sana hayatın özünü öğretir. Sadece sevgi değil, sabır, şefkat ve ruhsal derinlik de kazanırsın.
İkiz ruhlar arasında ayrılık genellikle zordur ama bu ayrılık bile öğreticidir. Büyütür, olgunlaştırır. Bu kişi seni olabileceğin en iyi versiyonuna dönüştürür. Potansiyelin ortaya çıkar. Bu aşk basit bir romantizm değildir. Ruhunun her hücresine işler. İkiz ruh bağlantısı seni sadece aşkla değil, farkındalıkla da buluşturur. İçindeki ruhsal ışığı uyandırır. Ayrı düşseniz bile tekrar birleşirsiniz. Çünkü bu bağ sonsuzdur. Bir kez buluşunca hiçbir şey sizi ayıramaz. Göz göze geldiğinizde zaman durur. Sanki ruhlar birbirini izliyordur. İkiniz de sadece bireysel değil, ortak hedefler içinde çalışırsınız. Varış noktanız aynıdır. Işık, sevgi ve hizmet. İkiz ruh bağlantısı kolay bir yolculuk değildir ama en kutsal, en dönüştürücü bağlardan biridir. Eğer bu belirtileri yaşıyorsan bil ki yalnız değilsin. Evren sana kendini hatırlaman için birini gönderdi. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve aşağıya ben de bu bağlantıyı yaşıyorum yazmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.